Merhaba, bilgi severler, konumuz, Heroku, app nokta herokuapp nokta com, kesme işareti kesme işareti kesme işareti teknik detaylar. Heroku, uygulamalarınızın dağıtılması ve çalışması için aşağıdaki teknolojileri kullanır. Dağıtım: Heroku, uygulamalarınızın depolanması ve dağıtılması için A W S S üç ve Heroku Container Registry kullanır. Yönetim: Heroku, uygulamalarınızın yönetimini ve ölçeklendirmesini sağlayan Heroku Dashboard ve Heroku C L I sunar. Güvenlik: Heroku, uygulamalarınızın güvenliğini sağlamak için A W S Identity and Access Management, I A M ve Heroku Shield kullanır. Sonuç: Heroku, web ve mobil uygulamalar için hızlı ve kolay bir şekilde dağıtım yapmanızı sağlayan güçlü bir PaaS hizmetidir. Heroku, çeşitli dil ve platformları destekler ve otomatik ölçeklendirme, güvenlik ve uyumluluk gibi özellikleriyle geliştiricilere çeşitli avantajlar sunar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.